Selam beyler. Bugün sizlerle birlikte World Guard ile World Guard. İlk önce World Edit yapmanız lazım. World Edit. Sizlere koruma atmayı göstereceğim. World Edit yapalım. Ama gözükmüyor. Birlikte mi yazmamız gerekiyor? Araya shop yazalım şuraya. Burada World Edit, World Guard. Şu ikisini indiriyoruz. Şu ikisinin linkini vereceğim. Şu ikisinin. Bunlarla nasıl lobi kurması atacağız onları göstereceğim. Ben ekran gelmesini bekliyorum. Şöyle spawn'a gidelim. Spawn'a gittik. Şu an spawn'dayız. Şöyle time game mode çekeyim. Hemen clear'ımızı çektik. Slash slash vent yazıyoruz. Her zaman gibi World Edit ve World Guard'ın baltası, iş yapma baltası. Bu bizim spawn'ımız. Oyuncular şuraları kıramasın. Hani biraz ilerlesin. Sonrasını kırabilsinler. Şöyle. Bence böyle yeterli. Bence şöyle şu kadar yeterli. Şurayı seçiyorum. Şuraya gidip diğer köşeyi seçiyorum. Bu kadar yeterli. Slash slash expand vert. Bu ne işe yarıyor? Bu seçtiğimiz alan yukarıdan en aşağıya kadar alanı kapsıyor. Slash region def korumanı atacağınız ismin spawn yazıyoruz. Artık burası korumalı alan oluyor. Elimize deri alıyoruz. Deri. Ha, bu İngilizce. Neredeydi? Ha, şurada. Leather. Ve sağ tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bura build yapabilir miyim? Hayır. Olduğu yer spawn. Artık oyuncu burayı kıramayacaktır. Bu kadardı. Redefine spawn da siliyor. Claim'i siliyor. Bunu göstermiş oldum. Dediğim gibi claim üzerine claim atılıyor. Koruma üzerine koruma. Slash ver. John John'a gidelim. John John'a geldik. Gelin şurada claim üstüne claim atalım. Şöyle seçtik. Köşeyi seçiyoruz.
Slash slash expand vert John John spawn 1. Pardon, expand vert, pardon, özür dilerim. Expand vert yazıyoruz. Slash region def John John spawn 1. Artık burası korumalı. Gördüğünüz gibi. Bir de claim üzerine claim atalım. Şöyle köşeyi seçtik. Şuranın üzerine claim üzerine claim atabiliyoruz. Aynı şey spawn 2. Buraya build yapamıyoruz ama şurada da gözüküyor. Gördüğünüz gibi John John spawn 1, John John spawn 2. Hani sorun yaratmıyor. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi gösterdim zaten. Hem silmeyi hem kurmayı. Bugünlük bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstediğiniz bir video varsa, plugin varsa yazabilirsiniz.